Oh. Alarmım çalıyor. Bu saatte ne alarmı ya? Saat kaç ki? Ah, bugün okulumun ilk günü, nasıl unuturum ki? Ah benim kafam. Neyse. Hemen kahvaltı hazırlamaya geçeyim. Çok tatlısın. Oo ama ağlama. Hmm. Gel senden kahvaltı hazırlayalım. Ağlama. Sen şimdi yerine otur. Ben de kahvaltı hazırlayayım. Ee, altı tane yumurtamız var. Onları alayım. Hazırlayalım bakalım yumurta. Yumurta. Tava, tava, tava. Evet. Şöyle. Bir saniye. Şimdi kırmayı hemen yapalım. Hop, fazla bile pişmişsin sen. Seni birazcık ayıklamamız gerekiyor. Evet. Ben de hepsini pişireyim. Evet, sofra hazır. Şimdi çocukları uyandırmak kaldı. Çocuklar, hadi uyanın. Bugün okulun ilk günü. Ne okulu ya? Bu saatte okuluma gidilir. Evet anne, bu saatte okula gidilmez. Ama okulunuz bu saatte. Döndüğümde hemen kalkmış olun. Yoksa işiniz biter.
Bu odanın hali ne böyle? Neyse. Kızım, hadi bugün okulun ilk günü. Ne? Sen bunlarla mı yattın bütün gece? Pijamaların duruyorken. Ay anne, direkt uyudum ben. Ay, neyse. Uyusanız bir dert, uyumasanız bir dert zaten. Hadi kalk. Ne için? Uyuyordum işte güzelce. Bugün okulun ilk günü. Ne? Ne ne? Evet, okulun ilk günü. Yoksa haberin yok muydu? Ee, ta- tabii ki de vardı. Yoktu değil mi? <laughs> Neyse. Hadi kalk. Of, tamam kalktım ya. Evet, yoktu ayrıca. Ha, neler anlar. Çant okul çantam neden aşağıda? Benim okul çantam aşağıda değil ki. Tamam, o zaman ben yanlış görmüşümdür. Hadi sofra hazır. Annem annem geliyor, annem geliyor, annem geliyor. Annem mi geliyor? Kalktım kalktım. Gel gel gel. Hemen giyin, hemen hemen hemen. E, e, de, de, sen bunu giy. E, ben de şunu giyineyim hatta. Oh, oh. Ah, tamam hallettik. Hadi şimdi oturalım. Umarım kalkmışsınızdır. Evet, kalkmışsınız. Aferin size. Sağ ol anne, sağ ol. Ne demek anne, biz her zaman kalkarız. Biz çok önceden kalkmıştık. Hı hı, eminim. Bak geri yattı hemen. Gel. Hadi bakalım gidiyoruz sofraya. Hadi babanızı uyandırın diyecektim. O da gelmiş zaten sofraya. Oh, tabağıma bir alamadım. Evet, hadi yemeğe başlayın çocuklar. Evet. Burada da salatalık ve domates var, haberiniz olsun. Ben geldim. Oh. Abla neden benden aynı tokayı takıyorsun? Ne olacak ya? Allah. Evet kızım, abartma, ne olacak? İkinizde de aynı tab aynı tokadan vardı. Denk gelmiş. Sen de şunu çıkart bakayım. Aa, benim şapkamı neden takmış o? Ay, senin şapkan değil o. Ama benim şapkama çok benziyor. Benziyor. Ay, yumurtam var. Oh my god. Neyse hadi herkes yeni yemeğini yesin.
Benim yumurtam neden sizden farklı? Sen çok pişmiş seviyorsun diye. Aa, ne alaka? Neyse. Yerim yine de. Ee, ben salatalık alacağım. Ben tuvalete gidiyorum. Ben de. Ben de. Ee, ben de üstümü değiştirmeye gideyim. Evet çocuklar, başarılı. Biz temizlemeyeceğiz. Sanki her gün onlar temizliyor. Şunu şöyle masanın üstüne koyayım ilk başta ki te- ko- temizliği kolay yapayım. Koyamadım be. Evet, şimdi koydum. Şunları çöpe atalım be. Bunları şimdilik şuraya koyayım. Atarım. Tamamdır. Temizleyelim bakalım. Koyamadım. Koyamıyorum da. Abla biliyor musun? Nora yatmadan yatmak yerine, yani annem bize yatın dediğinde yatmak yerine telefona bakıyor. Ee, bu doğru mu? Hayır tabii ki de. İftira atıyor. Hayır tabii ki de atmıyorum. Ben gerçekten doğruyu söylüyorum. Aa, sen iftiracı. İftira atıyorsun değil mi? <laughs> Cidden. Ha, ben öyle bir şey yapmadım. Ee, buna birazcık düşüneceğim. Umarım doğruyu söylüyorsundur Georgina. Sen neden ona Georgina diyorsun? Çünkü onun adı Georgina Kay. Ama Nora da deniliyor. Çünkü onun ismi iki tane diyelim. Vay canına. Evet. Ee, şöyle. Hı.
Bak benim ismim iki tane. Seninki bir tane. Ha? Ne olmuş yani? İsminin iki tane olması daha kötü. Sınavda e, kodlarken ne yapacaksın? Ee, sen bunu nereden biliyorsun? Bir yerde duymuştum. Öyle olsun. Ee, öyle zaten. Tamamdır. Evet. Şimdi üniformamı bulmalıyım. Bu değil. Burada değil. Ah, ıslak mendil mi? Ne alaka? Burada da değil. Hmm, galiba buralarda değil gibi. Bir Zoe'ye sorayım. Ne haber çocuklar? İyi baba. İyi, iyi. Tamam. Ee, ben gidiyorum. Hmm. Ee, iş üniformamı gördün mü? Ee, hayır. Ama belki yıkanmışlarda, yani şey, çamaşır makinesinin içinde veya katlanmışların veya ütülenmişlerin orada olabilir. Ama da çok şeyin var. Ay öf, o zaman bana neden soruyorsun? Tamam, özür dilerim. Ama da hiç şeyin yok. Ay, çok değişiksin. Ay, bana diyene bak. Neyse, sağ ol yine de. Çamaşır veya kurutma makinesinin içinde yok gibi. Ee, acaba nerede? Katlanmışlara bakayım. Belki oradadır. Bu bölüme bakmayı hiç sevmiyorum. Normalde bir sürü kıyafet çıkar buradan. Sanırım buna tek bir ben tanıklık ediyorum. İlk defa bir tane katlanmış bir tişört görüyorum burada. Yaşasın, buldum. Aslında o katlanmadı ama orada kalsın. Neyse, üniformamı bulduğuma göre ben artık çıkayım. Ee, tüm ev halkının haberine ben çıkıyorum. Görüşürüz. Bay bay. Ay, hadi bakalım. İş günü iş günü yani.
Anne, ne zaman çıkacağız artık evden? Şimdi çıkacağız. Evet, tam anlamıyla şimdi çıkacağız. Ben hemen giyineyim, sonra çıkalım. Ve işte bizim günlük rutinimiz bu şekilde oluyor. Çocukları okula bırakıyorum, evde tek kalıyorum. Bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşürüz.